Antalya Kemer'in en doğal güzellikleri dağ sümbülleri erken çiçek açtı bu sene. Koruma altında olan bir tür, koparmanın cezası tam bir milyon dokuz yüz otuz altı bin lira.
Erkenden çiçek açtı, güzelliğiyle dağlara renk kattı. Ona yan gözle bakansa yandı. Dağ sümbülünü koparmanın cezası dudak uçuklattı.
Burada çeşit çeşit oldukça farklı türlerden birçok çiçek ve bitki var ama biri var ki yanına bile yaklaştırmıyor. İşte dağ sümbülü Antalya'da dağlarda erkenden çiçek açtı. Yanına yaklaştırmamasının sebebi ise onu koparmanın cezasının oldukça ağır oluşu. Çünkü onu koparmanın cezası dudak uçuklatıyor. Tam olarak bir milyon dokuz yüz otuz altı bin lira cezası var. Yanlışlıkla kopardığınızı düşünsenize.
Aman Allah'ım. Düşünmek bile istemiyorum.
Hayal bile edemiyorsun.
Evet, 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 evet.
Siz?
Yok, hayal etmeyelim.
Edelim ya.
Etmeyelim, yok. Çok.
Siz hayal
Ben onu gördüm mü kaçarım.
Arkanıza bakmadan mı?
Kaçarım.
Mor, mor, mor bitki veya çiçek gördüm mü uzaklaşırım oradan.
Mor görünce kaçıyoruz.
Ha, mor, mor gördüm mü kaçarım bundan sonra.
Bilmeden tabii O zaman-
Bilmeden koparabilirdik tabii ki.
Bir de kadınları ilgilendiren bir boyutu var bunun. Ee, topuk çatlaklarına ve kırışıklıklara çok iyi geliyormuş.
Kozmetikte değerlendirilebilir o zaman.
O zaman koparmak lazım.
O zaman koparabilirim.
Dağ sümbülü.
Hmm.
Koparmasının cezası sizce ne kadardır?
Fazladır herhalde.
Mesela?
Bilemeyeceğim ama bilemiyorum.
Bir örnek verelim.
Ee, Bin lira mı?
Tahmin. Yok.
İki bin mi?
Yok.
Beş bin mi?
Değil.
On bin?
Değil.
Bilemeyeceğim o zaman.
bir milyon dokuz yüz otuz altı bin lira.
Oo, çok fazla.
Çalışmalarıyla dağ sümbülünün gelecek nesillere aktarılması için uğraşan uzmanlarınsa önemli bir uyarısı var. O da
Hoş kokusu ve oldukça güzel görünüşüyle dağ sümbülü Antalya'nın en önemli endemizm öğelerinden bir tanesi. Türün gelecek nesilleri maalesef tehlike altında. Bu ve benzeri bitkilerin yerinde güzel olduğu ve hiçbir şekilde sökülmemesi, bahçede, balkonda yetişir mi diye doğal ortamından uzaklaştırılmaması gerekiyor. Doğa olmadan biz olamayız, bu türler olmadan biz yaşayamayız ve dolayısıyla bunların mevcut olan doğal ortamlarında hayatta kalmaları gerekiyor.